Savaş sebebiyle göç etmek zorunda kalan milyonlarca insan kış aylarıyla birlikte zor şartlar altında yaşamlarını sürdürürken gönüllülerse harekete geçti. İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Derneği Suriye'nin kuzeyindeki kamplarda zor şartlarda yaşayan insanlar için Kış Kapıda Yalnız Bırakma kampanyası başlattı.
Kardeşlerimiz sınırda sıkışmış vaziyette hayatlarını sürdürmeye gayret ediyorlar. Malumunuz olduğu üzere Suriye sınırındaki kardeşlerimizden bahsediyoruz. İdlib ve Afrin bölgesinde ağırlıklı olarak kamplarda bu kış şartlarında hayatlarını sürdürmeye çalışan Suriyeli kardeşlerimizden bahsediyoruz. Kış kapıda ve Suriye sınırındaki kardeşlerini yalnız bırakma diyoruz ve kampanyamıza desteğe tüm Kütahyalı kardeşlerimizi davet ediyoruz.
Bölgeye olan yardımların azaldığına dikkat çeken Kütahya İnsani Yardım Derneği Başkanı Mustafa Yenipazar, başta temel ihtiyaç malzeme ve kışlık ürünlerin önemli bir eksik olduğunu söyledi.
Bölgeye olan destekler ve yardımlar azaldı. O sebeple aklınıza ne gelirse şu an itibariyle bölgede ihtiyaç. Yakacak malzemeleri, gıda malzemeleri, hijyen ve temizlik malzemeleri, ekmek, ev araç gereçleri, her şey. Bizler biliyorsunuz bölgede uzun zamandır yaptığımız çalışmalar doğrultusunda kısmi olarak insanları en azından çadırdan çıkartalım. Tek göz de olsa muhkem duvarları olan priket evlere sokalım gayretiyle bölgede priket ev çalışması gerçekleştirmiştik. Bunların büyük bir kısmı bitti. Bölgeye intikal ettiğimizde aynı zamanda priket evlerimizin durumlarının tespitini de yapmış olacağız.
Vatandaşları yardım kampanyasına davet eden Yenipazar şunları kaydetti.
Kütahyalı kardeşlerimizden özellikle bu kışın hızlı bir şekilde yaklaştığı bu dönemde, kısmi olarak artık belki de yaşamaya başladığımız kışı bu dönemde desteklerini o bölgedeki, yani Suriye kamplarındaki, sınırdaki kardeşlerimizden eksik etmemelerini ve hayırlarını olaya ulaştırmak için bizlerle veya bizim gibi çalışan diğer hayır kurumlarıyla irtibat içerisinde olmalarını, o bölgeye gereken insani yardımı ulaştırmalarını istiyoruz.